Evet sevgili dayicomics abonelerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle gerekli şeylerden yaptığım 200 liralık alışverişin kargosuna bakacağız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Gayet iyi kargolanmış gözüküyor. Öyle sağa sola yalpalaması yok. Bakalım Mustafa'nın yani Bay Çizgi'nin kargosu biraz kötü gelmişti. Benim kargo nasıl geldi merak ediyorum. Tabii ki yanımda bir çizgi romancının en büyük dostlarından biri olan Falçata var. Şimdi bir keselim bakayım neler çıkacak içinden. Vallahi kargolama gayet iyi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kargolama gayet muntazam. Böyle kalın pat patlı poşetlerde falan. Vallahi müthiş. Evet. Güzel. Şu yan taraf var. Bunu da şöyle aldım mı? Of, lokum oldu lokum. Evet, çizgi romanlarımızı açtık. Bakalım neler gelmiş. Uncanny Avengers, Karşı Evrim, Thanos vs. Hulk. Marvel Now'ın meşhur eventlerinden Infinity. Aslında bu Infinity bende vardı da o biraz ikinci el gibiydi. O yüzden dedim yenisini alayım. Daha cillop olsun. Canavarlar serbest. Wolverine çıkış yaraları. Infinity Wars. Tabii onu almışken Infinity Countdown'da almamak olmazdı. Ve harika bir filmi olan Old Boy. Filmini izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Yalnız tabii 18 yaş üstü arkadaşlara tavsiye ediyorum. Çünkü biraz sert, kanlı bir film. Küçük arkadaşlarımız izlemesin. Evet sevgili abonelerim. Şimdi biraz da kondisyon nasılmış ona bakalım. Gördüğünüz gibi Old Boy gayet iyi. Hatta şöyle ufak bir şömiz olayına da girmişler. Şöyle göstereyim. Ha. Şöyle. Ha, Old Boy'u beğendim. Gayet sağlam. Hoşuma gitti. Herhangi bir çiziği, eksiği bilmem nesi falan yok. Biraz şu şey şurada ufak bir şey olmuş ama ya, o benim için önemli bir şey değil. Şimdi gelelim babalara.
Şimdi şurası hafif gidik. Evet. Burada da var. Şurada da var o iş. Köşeler komple sıkıntı abi. Ben size söyleyeyim. Ama sırt kısmında bir şey yok. Köşelerdeki ufak şeyleri de ben artık önemsemiyorum. Çünkü arkadaşlar yani bu işler pahalı. Öyle sürekli sürekli yeniden alalım yeniden alalım olmuyor. Bakalım bunun da köşeler sıkıntılı. Yani çok kötü değil. Bu Infinity Countdown'un da yani çok kötü değil. Ama tamamen cillop da değil arkadaşlar. Yani bu biraz şey gibi aslında, hani şu anda bak aldıklarımız şöyle diyeyim size. Siz bir çizgi roman dükkanına gitseniz alabileceğiniz düzeyde. Hani oradan aldığınızda sıkıntı değil diyorsanız zaten yani bunlar çok şey olmaz. Hatta bazen işte ben de istiyorum. Mesela önceden daha çoktu o. Son 2-3 aya kadar ben de böyle tamamen jilet gibi olacak, sanki böyle matbaadan yeni çıkmış gibi falan diyordum. Ama öyle olmuyor artık. Çünkü biliyorsunuz 30 liraya aldıklarımız 35 liraya, 38 liraya aldığımız 42 liraya, 20 liraya aldığımız 24 liraya fırladı. Şimdi yani bir daha al, bir daha al, bir daha al. Olmaz. Eskiden rahattı. Ne olacak? Ya 2-3 tane daha al. Diğerlerini zaten satarsın mantığı vardı da şimdi olmuyor işler. Yemiyor arkadaşlar. Aldığımızda idare edeceğiz. Ha nasıl şöyle bir şey olabilir. Güzel bir indirim olur yine. Gerekli şeyler yine iyi bir indirim yapar. O zaman birer tane daha alırım. Belki o zaman hani yani çok sonra hemen üstüne almak yok artık. Önceden çünkü çıkınca hemen ikinci siparişte yapıştırıyordum ben. Wolverine çıkış yaralarına bakıyorum. Ha bak onun şurasında sıkıntı var. Şöyle bakayım, görebiliyorsunuz mu? Ha. Şurası sıkıntılı. Onun haricinde bence iyi. Kötü değil. Kondisyon fena değil. Bu arada Weapon Plus almamışım ya. Bir tane daha alışveriş yapacaktım ben. İndirimler bitmeden. Onu da alayım. Canavarlar serbest. Canavarlar serbest de bu da aynı arkadaşlar. Yani ya sırt kısımlarında sıkıntı yok zaten pek. Yani çok böyle soyulmalı etmeli falan değil. Ufak tefekleri şey yapmıyorum ama hani dediğim gibi aynen yani bunda da mesela şurasında falan var. Çok belirgin. Bunlar şey arkadaşlar yani. Bir çizgi roman dükkanından alırken de aynı hasarları bulursunuz her zaman. Zaten şey gibi olmaz. Çünkü mesela şu da oluyor. Ben çizgi roman dükkanlarında çok karşılaştım. Direkt çizgi roman dükkanından aldığınızda da mesela bazen ciltleri inceliyorsunuz oluyor. Kargodan direkt öyle gelmiş oluyor. O da olabilir yani. Yani adamlar orada düzgün koymadılar falan filanla alakası da yok.
Direkt kargodan da öyle gelebiliyor yani. Matbaadan kaynaklı sıkıntılar da olabiliyor. Yani illa illa matbaa kaynaklı sıkıntılar baskı hataları olacak değil. Çünkü orada da matbaadan çıktıktan sonra bunlar kutulanıyor, kolileniyor bilmem ne. Ondan sonra gönderiliyor. Sıkıntılar olabilir. Hani bunlar böyle bizlik gibi biz alıyoruz mesela 10 tane 15 tane çizgi roman alıyoruz en fazla yani. Durumumuza göre arkadaşlar. Ya da işte 3 tane 5 tane çizgi roman alıyoruz. Orada öyle değil ki. Baskıdan mesela sallıyorum burada ne var? Infinity Countdown var mesela değil mi? Abi baskıdan bir çıkıyor 1500 tane çıkıyor bu. Bunların hepsini tek tek kutuluyorsun, ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan. Orada yaparken de işte kutuya orası çarpıyor, burası değiyor. Bilmem ne oluyor falan filan. Olabiliyor yani böyle şeyler. Evet, şimdi geldik Infinity'ye. Infinity'nin bir şurası şey, hafif böyle kalkmış gibi artık. Ama onların sırt kısmı mükemmel. Yani diğer her şey mükemmel. Çok çok sağlam bir cilt gelmiş. Bir tek orası sıkıntı. Artık o da olur yani. Evet, şimdi geldik Thanos vs Hulk'a. Evet, bu da mesela ilginç. Bakalım Infinity Wars'taki kapışmanın devamında ne olacak merak ediyorum yani. Biz oradaki kapışmayı biliyoruz çünkü. <laughs> Bakalım bunda nasıl. Bunda da dediğim gibi bakayım. Aynı tarz. Sıkıntı aynı arkadaşlar. Yine yanlarda hafif şeyler var. Evet yani. Ve geldik son cilde Uncanny Avengers Evrim. Şurası gitmiş bunun. Arkası da keza aynı şekil. Onun haricinde sırt kısmında bir şey yok. Yani bu biraz daha şeyli gelmiş. Ama genel olarak kondisyonlar çok da kötü değil arkadaşlar. Zaten böyle indirim kaçmaz. Yani bir daha bulamazsınız. Alacaksınız bakın son 2 gün. Hemen alın. Ya arkadaşlar ben zaten bu videoyu yayınladığımda gerekli şeylerin indirimi bitmiş olacak. Yani bir daha böyle bir indirim olursa kaçırmayın. Artık yani kondisyonda fazla takılmayın. Ha mesela atıyorum şurası çok kötü olur. Efendim burası yarık olur. Bilmem ne. Onlara eyvallah. Ama onun haricinde boş verin yani. Çok zaten aşırı cillop şekilde almak istiyorsanız ben size şöyle diyeyim. Gidin çizgi roman dükkanından alın. Çizgi roman dükkanında elbet böylesini bulursunuz. Ha, ama ben ucuzunu alacağım bilmem ne diyorsanız da böyle ufak tefek problemleri göze alacaksınız. Çünkü siz en uygununu almaya çalışıyorsunuz. Ucuz etin yahnisi bu kadar olur diye de bir atasözümüz var.
Evet sevgili abonelerim, bir kargo açılışı videosunda daha sizlerle beraberdik. Daha nice nice kargolar açmaya diyorum. Ve videomu yine klasik sonla bitireceğim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, çana tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoların daha çok gelmesi için çevrenizdeki çizgi romancı arkadaşlara benim kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Haydi hoşça kalın.